Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selamun aleyküm diyen birisi için şöyle buyuruyor. Birisi geliyor ve selamun aleyküm diyor. Peygamber Efendimiz de diyor ki 10 sevap kazandı. Başka birisi de geliyor diyor ki selamun aleyküm ve rahmetullah. Peygamber Efendimiz diyor ki 20 sevap kazandı. Çünkü ve rahmetullah kelimesini ekledi. Daha güzel şekilde selam verdi. Bir başkası da geliyor selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dedi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam da bu kimse için 30 sevap kazandı diyor. 30 sevap. Demek ki değerli kardeşler, sadece selamun aleyküm dediğimiz zaman 10 sevap. Selamun aleyküm ve rahmetullah dediğimiz zaman 20 sevap. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dediğimiz zaman da 30 sevap kazanıyoruz. Tabi bu selam alan için de böyledir. Yani birisi selamun aleyküm dediği zaman biz ondan daha güzeliyle selamını almalıyız. Ondan daha güzeli nedir? Ve aleykümselam ve rahmetullah dersek daha güzel bir selam almış oluruz ve 20 sevap kazanırız. Ama eğer selamun aleyküm diyen birisine ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu dersek bu sefer 30 sevap alırız. Yani selam veren için de selam alan için de 30 sevap almak mümkündür değerli kardeşler.